Arkadaşlar Masal Doruk selamünaleyküm. Neredeyiz? Bugün Bağcılar'dayız. Umut timleri düşürdü. Transı zor kaldırdım. Sahneye gösteriyoruz. Bugün Kürtçe Birliği'ndeyiz. Graniler, goventler, cidalar havada uçacak. Kamyonu göstermiyoruz. Kamyon, kamyonluk bir şey yok. Geç karşı evlat. Evet. Bakın. Evet, sahnenin son dizaynları zaten şu an bitti. Ee, pazarcı arkadaşların işi bu. Brandadan anlıyorsunuz zaten. Podyum şu anda üçe altı mesela. Diyorlar ki ufak, işte burada yanıldığınız bir şey var arkadaşlar. üçe altı demek burada altı kişi sahneye çıkacak şu anda. on sekiz metrekarenin üzerinde düşünün. Bu yanlış anlaşmayı düzeltelim. Buyurun. Sahnede yok çok klavyeler, R C F'ler, e, M C S'ler, sabbaslar, orkestra, bağlama, jeneratör vesaire ve vesaire vesaire. Altı kişi de sahnede arkadaşlar. Masal Doruk olarak bunu da belirtelim. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.